Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kasap ustalarda B M W F otuz aracımız var. Nasıl egzoz yapılmaz konusunu işliyoruz. Şimdi müşterimiz sağ sol olarak üç otuz beş dönüşüm yapmaya çalışmış. Ama pek olmamış. Mevcuttaki egzoz ucu Akrapovic yerli bir ürün. Folyodur bu. Gördüğünüz gibi demir malzemenin üzerine folyo işlemi sticker olarak çekilerek yapılmış. Bu da zamanla paslandığı için, ısındığı için atma işlemi yapmış. Bakın şöyle üzerindeki Akrapovic yazısı kağıt gibi, bant gibi sökülüyor ısındığı için. Malzeme zaten çok başarılı değil. Her tarafından dökülüyor. Bu tarafta yine kırılma işlemi olmuş. İçindeki malzemesi kırılmış. Perçinlerinde problem olmuş gibi gözüküyor. Buraya bir cıvata atmışlar. Yani malzemenin alt tarafı da yine aynı şekilde. İşçilik zaten yerlerde. Şöyle göstereyim. Kelepçe flanş hak getirip burada bir parça boru koymuş. Burada tekrar genişletmiş. Burada daraltmış. Burada genişletmiş. Böyle bir işçilik var. Bu tarafa gelmiş. Burada yine aynı şekilde malzemenin şu kısmında ezmiş, büzmüş, bir şeyler yapmış. İşinin acıklı tarafı şurası. Burada arkadaş hava vermek için mevcuttaki sistemi deldikten sonra buraya nargile başlığı yapmış. Bunun üzerine herhalde canı sıkıldığında bu kısmı çıkartıp nargile içmeye çalışmış. Gördüğünüz gibi delikli işlem yapmış. Sanatsal bir çalışma. Bunun arkasındaki elyaflar da yine kestiği zaman delmeden kaynaklı zarar verip mevcuttaki egzoz sisteminin zarar görmesine de sebebiyet verebilir. Bunu şu anda tespit etme şansımız yok. Bunlar kapatılacak, temizlenecek. Sağ sol aktif şekilde profesyonel bir işçilik yapılacak. Şöyle bir örnek göstereyim. Olması gereken malzeme budur arkadaşlar. Orijinal parçaya flanş koyulur. Buradan itibaren bir taraf sağa döner, bir taraf sola döner. Yani şu kazan üzerinden göstereyim. Arabanın orijinal kazanı olduğunu düşünürseniz bu kısmın buradan itibaren flanş koyulup şöyle dönülmesi ve bu tarafa verilmesi işlemi. İşte iş bilmeyen arkadaşlara giderseniz arabanız milyonluk da araba olsa rezil ediyorsunuz. Hoşça kalın. Ayrıca bu arabanın spoilerında da problem var. Spoiler da normalde İthal Tayvan Goodco yarasa spoiler kullanılmamış. Farklı bir şey uydurmuşlar. Bunu söktüğümüz zaman bununla ilgili de bir kasap usta süresi çekeriz. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Aracımız bitmiş bulunmakta. Yapılan işlemlerimizden bahsedelim. Arkaya Akrapovic doksanlık parlak mavi renkteki egzozlarımız uygulanmıştır. Borularımız komple krom olarak yeniden yapıldı. Buradaki nargile deliğimizi kapattık gördüğünüz üzere. Temiz bir işçilik oldu. Flanşlı şekilde yaptık. Aracımızı indirelim. Spoilerımızın son halini de size gösterelim. Güzel bir çalışma oldu. Arabamızın önceki spoilerı da şu anda değiştirildi. Yarasa Tayvan Goodco spoilerımız yapıldı.
Önceki hali gerçekten çok içler acısıydı. Kullanılan ürünler olsun, işçilik olsun. Gerçekten güzel bir hale geldi şu anda. İki videomuzu before after şeklinde birleştireceğiz. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. İstenseydi bunun stopları da yine e, stop çerçevesi yaparak çok daha güzel olur. Dragon bir stop kullanmış burada. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın.